Sayın seyirciler, ilimizde Ağzını Kirletme Tatlandır projesiyle küfürlü konuşmaya karşı Beyyazı İlkokulu'nda bir mücadele başlatıldı.
Tatlı yiyeceğiz, tatlı konuşacağız değil mi? Küfür falan yok artık yani, değil mi?
Afyonkarahisar'da Ağzını Kirletme Tatlandır projesiyle küfürlü konuşmaya karşı mücadele başlatıldı. Beyyazı İlkokulu'nda Türkçenin duru bir şekilde kullanılmasını sağlamak, kasabalarda sıkça kullanılan küfürlü ve argo konuşmanın önüne geçmek, okullarından başlayarak toplumsal duyarlılık oluşturup gelecek nesillerimize küfürsüz bir ortam bırakmak, öğrencilerine küfürlü ve argo konuşmanın dışında sağlıklı iletişim kurma becerileri kazandırmak, küfür ve argo konuşmanın yaratabileceği fiziksel ve ruhsal şiddeti engellemek ve Beyyazı İlkokulu'nu 2023 eğitim vizyonuna hazırlamak amacıyla Ağzını Kirletme Tatlandır adında proje yapıldı. Etkinliğe Milli Eğitim Müdürü Metin Yalçın, Eğitim Bir Sen Afyonkarahisar 1 Nolu Şube Başkanı Mustafa Arslan, Okul Müdürü Serkan Çelik, Proje Sorumlusu Öğretmen Halil Yağıcı, Beyyazı Belediye Başkanı Asım Altıntaş, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Öyle, bu da senin. Ne yapacağız? Tatlı yiyeceğiz, tatlı konuşacağız değil mi? Küfür falan yok artık yani, değil mi? Hadi bakalım.
Hadi birer tane alabilirsiniz çocuklar.
Proje tatlılarıyla Canser Tatlıcılık da destek verdi. Projenin uygulanmasıyla ilgili proje sorumlusu öğretmen Halil Yağıcı, Ağzını Kirletme Tatlandır projesinin tanıtımını yaptık. Daha sonra güzel konuşmayla ilgili hazırladığımız Aile Çocuk Sözleşmesi'ni aile ve çocuklarımızla imzaladık. Kasabamızın işlek yerlerini standlar kurarak proje tanıtımı yapıp kasaba sakinlerimize sözleşme imzalattık. Kasabamızın akil insanları ve cami imamlarımızla görüşülerek camilerde konuyla ilgili vaazlar verildi. Akran anketleri ve konuyla ilgili öğretmen gözlemleri sonucu en kibar konuşan öğrencilerimizi tespit ettik ve ödüllendirdik. Küfürsüz Hayat konulu güzel söz ve slogan yarışması düzenledik. Öğretmenlerimiz projemizle ilgili ev, köy odası ve kahvehane ziyaretleri yaptılar. Projemizin her aşamasında destekçilerimiz sayesinde projemize adını veren Afyon'umuza has lezzetleri ikram ettik dedi. Okul Müdürü Serkan Çelik de Öğretmenler Kurulu toplantısında gündeme gelen pandemi döneminde çocuklarımızda artan davranış problemleri ve kötü konuşmayla ilgili olarak bu projeyi yaptıklarını söyledi. Ayrıca yıl boyunca projeyle ilgili etkinliklerin devam edeceğini söyleyen Serkan Çelik, geldikleri aşamada öğrencilerde gözle görülür olumlu davranış değişiklikleri meydana geldiğini ifade etti. Öte yandan minik öğrenciler de günle ilgili duygularını şöyle ifade ettiler.
Çocuklar, bu program niçin yapıldı? Yüksek sesle, yüksek sesle. Aferin.
Evet, Beyyazı İlkokulu'nu kutluyoruz sayın seyirciler. Gerçekten sağımızda solumuzda hiçbir şekilde küfür duymak istemiyoruz.